Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Konya Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı Konya İl Müdürü Yardımcımız Özgür Somuncu ve Çevre Yönetimi ve Denetiminden sorumlu Şube Müdürümüz Ülkü Sertkan Aydın var. Bugün Özgür Bey ve Ülkü Hanım'a sıradaki konumuz olan sürdürülebilir kalkınma ve geri dönüşüm konusunda sorularımızı sorabileceğiz. İlk olarak kendinizi ve görev tanımınızı kısaca anlatabilir misiniz?
Ülkü Sertkan Aydın, Çevre Yüksek Mühendisiyim. Çevre Yönetimi ve Denetimden sorumlu Şube Müdürü olarak görev yapıyorum.
Ben de Özgür Somuncu, Endüstri Mühendisiyim. Çevre İl Müdürlüğü'nde çevre tarafına bakan müdür yardımcısı olarak görev yapıyorum.
Peki, teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz size de, biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sıfır Atık Projesi nedir ve neden başlatıldı?
Önce isterseniz siz buyurun.
Sıfır Atık Projesi aslında 2017 yılında Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Hanım tarafından bir farkındalıkla beraber başlatılmış bir proje. Buradaki amaç, biliyorsunuz atıkların yönetimi gitgide zorlaşıyor dünyada. Aynı zamanda ekonomileri de çok etkiler bir hale geldi. Bununla ilgili Türkiye'de belli bir süreçte bunları sıfıra yaklaştırmak, olabildiğince az atık çıkarabilmek, çıkarmak zorunda olduğumuz atıkları da en optimum kullanabilmek için oluşturulan bir projeyi. Başlangıç tarihi 2017 olarak deklare edilmiştir.
Teşekkür ederim müdürüm. Peki Sıfır Atık Projesi günlük hayatımızda neleri değiştirmeyi amaçlıyor?
Yani alışkanlıklarımızı değiştirmeyi amaçlıyor aslında. Öncelikle atığı minimuma indirmek. Yani her türlü düşünün, hayatın her türlü aşamasında kullandığımız her türlü malzemede atıklar çıkarıyoruz.
Evet.
Evinizi düşünün, günlük yaşantınızı düşünün. İşte biz burada israfı önlemek, atıkların kaynağında ayrıştırılması ve geri kazanılabilir atıkları tekrar ekonomiye katkı sağlaması amacıyla yapılmış bir proje zaten. Bu kapsamda hayatımızı o yönünde bir aksiyon almamızı gerektiren bir proje.
Evet müdürüm, teşekkür ederim. Evde, okulda ya da sokakta sıfır atık için neler yapabiliriz?
Yani evde kaynağında ayrı toplamanız gerekir atıklarınızı. Günlük evsel atıklarınızı kaynağında ayrı toplayacaksınız. Aynı süreci de hayatınızın diğer kademelerinde, dışarıda, okulunuzda ve meslek hayatınızda da uygulayacaksınız. Ve bunları yaptığınızda bu size sistematik olarak yerleşmiş bir uygulama olacağı için sizden sonraki nesillere de dolayısıyla aktarmış olacaksınız bu projenin özelliğini.
Burada her atığın aslında yani attığınız bu değerlendirebilen atıkları tekrar ekonomiye kazanabileceğini düşüneceğiz. Bir de keşke imkanı olan herkes çöp sahalarını bir gezse.
Oradaki alanlar da gitgide çok fazla artıyor. Dolayısıyla biz ne kadar atığı geri dönüştürürsek hem ekonomiye katkı sağlayacağız, hem daha az çöp alanları kullanacağız. Onları oraya götürmek için daha az enerji harcayacağız, yakıt kullanacağız. Ama bunların hepsi bir kazanım. Ama bu nereden başlayacak? Evden başlayacak, okullardan başlayacak. Çünkü en çok duyarlılık burada oluyor. O yüzden de biz zaten burada Çevre İl Müdürlüğü olarak daha çok bu işi ilkokul öğrencilerinden itibaren, yani belki hemen bugünden yarına sıfırlayamayabiliriz ama önümüzdeki yıllarda bunun daha etkili olsun diye çocuklardan başlayarak. Çünkü onlar çok daha etkili oluyor. Ve yavaş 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 bunu artırmaya başlıyoruz. O şekilde planlıyoruz.
Teşekkür ederim. Peki ilimizde sıfır atık konusunda yapılan en başarılı uygulamalarımız nelerdir?
Biz Konya il olarak bakanımızın da Konyalı olması sebebiyle birçok konuda pilot proje olarak seçildi ilimiz. İlk sıfır atık eylem planını oluşturan il Türkiye'de biziz. Aynı zamanda en fazla eğitim verilen illerden biri biziz. Yine sıfır atık belgesi veriyoruz kurumlara, kuruluşlara, örgütlere, okullara. Bunlarla ilgili de şu an İstanbul'dan sonra bildiğim kadarıyla ikinciyiz Türkiye'de. Yani birçok konuda Türkiye'de aslında il müdürlüğü olarak örnek birçok uygulamamız var. Bunlar hem eğitim anlamında olsun hem de toplama alanlarının arttırılması, belediyelerin bu işin içine katılmasıyla ilgili çok önemli projeler yaptık. Yani şimdi hani bir tanesiyle de başlasak şey olur, belki etrafta çok daha sık görüyorsunuzdur. Birçok geri toplama ünitelerimiz var, atık getirme merkezlerimiz var, geri dönüşüm firmaları oluşturuldu bunlarla ilgili. Konya bu konuda gerçekten Türkiye'de öncü illerden biri.
Peki sürdürülebilir kalkınma nedir? Neden günümüzde bu kadar önemlidir?
Yani sürdürülebilir dediğimiz gibi aslında bir şeyin en önemli şeyi bir kere yapmak değil, bunu ilerleterek, geliştirerek, yani daha doğrusu sürdürülebilir hale getirmemiz gerekiyor. Burada da kalkınmanın en önemli ayaklarından bir tanesi de sıfır atık için konuştuğumuz için söylüyorum. Atıkların ekonomiye kazandırılması. Bunun en önemli ayaklarından bir tanesi. Artık sanayi tesisleri de biliyorsunuz ham maddeye çok para ödüyorlar. Eğer biz bunları, bu ham maddelerin biz hepsini yurt dışına alıyoruz. Dolayısıyla eğer biz bunları kendimiz burada kazanabilirsek, o zaman kalkınmamızda yurt dışından ithal etmek zorunda kalmayacağımız için birçok ham maddeyi, birçok döviz açığımız da kapanacak, belki de farklı imkanlar oluşacak ülkede. O yüzden bu kalkınmanın ham madde ayağı için çok önemli bir yapı yani.
Çevre anlamında da şöyle bir katkı sağlayabiliriz. Yani kullandığımız hiçbir ham madde sonsuz değil. Dolayısıyla sürdürülebilir bir kullanım alışkanlığı geliştirirsek, dedik ya sıfır atık, yani bu atıklarımız artık buraya atık değil, ham maddedir diye. Bu döngüyü sağlayabilirsek işte orada sürdürülebilirlik çevre açısından da önem kazanıyor.
Peki öğrencilerimiz sürdürülebilir bir gelecek için neler yapabilir? Ne gibi şeyler yapabilir?
Yani yine sıfır atık penceresinden bakacak olursak öğrencilerimiz ilk önce kendilerinden başlayarak ailelerini, ileride evlenen bireyler olarak da çocuklarını bu konuda geliştirerek artık atığın ilk önce minimize edilmesi, en az atık çıkarılması. Ama illa çıkacaksa bu atık artık çıkıyor. O konuda yapacak bir şey yok. Mesela düşünün yani şu suyu içiyorsunuz, elinizde içemeyeceğinize göre mutlaka bir pet şişe içerisine gidiyor. Artık bu pet şişe atık oluyor. Bu atığı en azından nasıl değerlendirebileceğini yönlendirebilecek, ekonomiye kazandırabilecek yaklaşımlarda bulunmalarını istiyoruz.
Peki gelecekte bizi bekleyen çevre sorunları nelerdir? Bu çevre sorunlarına karşı nasıl hazırlanmalıyız?
Yani şu an hepimizin çok yaygın olarak bildiği iklim krizi.
Evet.
Yani bunlar büyük bir çevre sorunu. Zaten iklim krizinin bu aşamaya gelmesi şimdiye kadar yapılan hoyratça kullanımlardan kaynaklı. Tabii su kıtlığı, sahaların kirlenmesi, hem atmosferin hem yeraltı, yerüstü suların kirlenmesi, müdürümüzün de bahsettiği gibi vahşi depolama sahalarından kaynaklanan kirlilikler vesaire diye uzatılabilir. Yani bizi bekleyenler bunlar. Ama bilinçli bireylerin yetişmesi bunları önleyecektir tabii ki.
Eğer öğrencilere ve gençlere çevre koruma konusunda vermek istediğiniz bir mesaj var mı peki?
Şimdi çocuklar aslında bizim projelerimizden de bir tanesi çevre müfettişi projemiz var.
Hı hı.
Aslında bu işin esas kontrolü ve mekanizması çocuklardan başlıyor. Şu anda ilk etapta kendileri yapacak, etrafında tabii kimseyle kavga etmeden, tarzını bozmadan, ailesinden başlayarak etrafından bu işi yayıp arkadaşları uyaracak, çevredekileri uyaracak, gerekirse komşuyu uyaracak. Bu konuda onlardan farkındalık bekliyoruz. Kendilerinden başlamak üzere.
Evet, domino taşı etkisinde olacak yani açıkçası.
Çok teşekkür ederim sorularıma yanıt verdiğiniz için ve bize katkı sağladığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Size de başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.